Büyük bir jipin geldiğini, bu dört çarpı dört jiple alakalı şeylerin olduğunu ve e, ciddi anlamda çok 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 eğlenebileceğimiz bir mod olduğu söyleniyor. Hem de bu taraf büyük ihtimalle Miramar tarafına alınmış, bu taraf Vikendi tarafı, bu taraf çok Sanhok, bu tarafta Erangel gibi. Çünkü buralar bayağı bir çimlik gibi. Bilmiyorum. Yani çok yeşillikli, çok güzel ama bir yandan mesela burası kar yağmış, burası çimlik, günlük güneşlik. Anladığım bir konunun değil. Büyük ihtimalle Mid Station mıdır nedir? Burası e, kalabalık olan bölge olacak ama ben size değişiklik olsun diye şuraya atlayarak, bu arada elli iki kişi başladı oyun, gayet güzel. Oyunu gezerek, görerek, eğlenerek bakacağız arkadaşlar. Normalde bilirsiniz ben böyle güncelleme videoları yapan birisi değilim. Genelde gameplay'ciyim ama sizler merak ediyorsunuzdur diyerekten çekmek istedim. Bu arada çok yüksekten düştük ha. Aynen Mid Station arkadaşlar. Ana burası daha güzelmiş bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Bak vallahi M dört. Siz buraya atlayın. Power Plant atlayın arkadaşlar. <laughs> Ben de buraya atlayayım da bol kill çıkar, maçlar çıkartırız. Tamam, her neyse bayağı bir toparladım. Ayar mayar yapmadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde gerek yok. Sizlere maksadım haritayı göstermek. Tabii ki de düşmanlarımızı bulursak vuracağız ve winimizi alıp keyfimize bakacağız. Ayar mayar gördüğünüz gibi normal orijinal ayarlarda iki parmak mı oynuyorum? Dört parmakla oynarım ya, çok önemli değil benim için. Kolay bu yani. Yani şöyle falan filan. Şimdi şurada bir araç görür gibi oldum. O ne acaba? Evet, patlak bir araç. Harita güzel. Şöyle güzel. Çok fazla yeşillikli ve manzara olarak gayet üst düzey tutulmuş. Çok fazla ayrıntı yok. Çok fazla ayrıntı yok ama çok fazla cover alanı var. Yani yani şöyle bir şey. Siper alanı çok fazla. Mesela örnek veriyorum. Şurada birisiyle savaşıyorsanız bir, iki, üç, dört, beş kaya, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş taneye yakın burada yani bir e, siper alanı var. Bu siper alanları ağaçlar, kayalar da dahil arkadaşlar ve gerçekten buranın ağaçları çok daha kaliteli olmuş. Erangel'deki ya da Sanhok'taki ağaçlar bu kadar kaliteli ve düzgün değil arkadaşlar. Buradaki çiçekler, böcekler gerçekten daha da kaliteli. Baya baya bir kaliteli yapmışlar. Devam edelim. Önemli olan benim için bunlar değil. Benim için önemli olan detaylar. Şuraya bir e, küçük bir şehir koymuşlar. Harabelik gibi ama bir o kadar da güzel gibi. Dur. Geliyoruz bot. Botlar savaşmayın. Bot. Vallahi vurdu bile bot. Buradaki botlar güçlü arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Oğlum beni öldürdüğünü düşünsenize. La hassasiyet ayarı yok ya, çok acayibime gitti bir an.
Al bunları, devam edeceğiz. Hadi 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 hadi. Çok işimiz var. Çok. Videoyu kesmeden atacağım arkadaşlar size düz bastı olarak. Çünkü e, belki benim göremediğim detayları sizler görebilirsiniz. Örneğin mesela şurasını görmenizi istiyorum. Örneğin yolu, şu yıkıkları. Yani sonuçta burada kill göstermiyorum size. Haritayı göstermeye çalışıyorum. Araç bulursam iyi olur. O büyük aracı çok merak ediyorum. Gerçekten büyük olduğunu söylüyorlar. Yani onlara skin falan gelirse, yani kaplama falan gelirse çıkartır. Şu, şu mu acaba? Yok. Orada bir şey var. Gidelim onu alalım. Onunla daha çok bulabiliriz. O da değişik bir arabaya benziyor ama yok yok. Eski arabalardan. Traktör falan bile gelebilir yani ya bence. Hoş olur. Traktörle savaşa gidiyoruz ya da bilmiyorum, tank falan. Bilmiyorum yani. Oo, bu da değişik bir araba gibi sanki. Buraya özel. Ama dediğim araba bu değil arkadaşlar. Benim dediğim araba çok yok, bu değil. Çok büyük benim göstereceğim. Ana buraya bank yapmışlar lan. Biraz daha gerçekçi olmuş. Bankın üstünde bulutlar falan. Oturabiliyor muyuz acaba? Yok, hayır. Ağaçlar falan bayağı gerçekçi. Burada ne savaş döner ya. Çok fazla bak abi, ciddiyim, çok fazla güzel yapılmış. Hani tam savaş alanı gibi harita. Devam edelim. Bas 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 bas. Bir saniye arkadaşlar, özür dileyerekten bunu kapatmam lazım. Ee, bazen bunlar bize telif atıyor. Müzik seslerinden bahsediyorum. Ee, araç sesini nereden kapattığımıza dair. Ha, bu gelmiş. Okey. Tamam. Galiba onu kapatamıyoruz arkadaşlar. Yok. Nereden kapatıyorduk lan? Bu değil. Kontrol değil. Bu, bu, bu. Aynen buldum, tamam. Buldum arkadaşlar. Şimdi adam vurduğumuz zaman biz sarı mı olacakmış yani? Drop'a gidelim. Drop'a giderken de araba bakayım. Ulan öyle dur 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 dur. Bir şey değil mi? Çok kaliteli yapılmış lan burası. Niye böyle? Şuna bak abi, gerçekten bir şehirde geziyormuş gibiyim. Oo, burada güzelmiş ha. Arkadaşlar buraya atlamayın ha. Burası iyi değilmiş. Sevmedim. Çok fazla ev var burada. Çok pusucu olur. Çok can yakarlar. Benim ilk atladığım yer daha güzel. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben biraz daha boşluğu seviyorum. Loku Loku'yu öldürdü, kendini bombaladı adam. Helal olsun çocuk. Dur şuraya bir bakacağım.
Tekneye biniliyor mu? Yapma yanarız. Yapma yanarız. Lütfen binilsin. Bak. Bir şey koymuşsunuz, binilsin şuna. Lütfen. Hadi sür çıksın içinde ya. Aha. Lan içine giremiyorum. Ya bırakın ya bu ayakları. E koymuşsunuz buraya. Vallahi sür çıktı sandım ya. Yapma ya. Ulan üstüne falan mı? Tüh lan, üzüldüm ha. Patlıyor mu? Yok oğlum, demir yığını nasıl patlasın ya? Küçük küçük ağaçtan kulübeler var. Evler var böyle. Oo hacı üstad. Burada tutunma yok mu ya? Burada yok mu? Tutunmayı açmamız lazım galiba. Tam bilmiyorum. Vay, bunun üzerine ne pusu atılır biliyor musunuz siz? Ha. Bak şöyle. Ya çık işte ya. Ha. Bilmiyorum işte, bunun üstüne çıkıp var ya efsane savaş döndürülür. Acaba oha! Bunun üzerine çıkılıyor mu acaba? Ya her şeyi görün istiyorum arkadaşlar. Ya ben merak ediyorum yani, sizler de ediyorsunuzdur. Ben burada görsem bunu acaba çıkılıyor mu diyerek girerim. Dediğim gibi sizleri buralarını kesmek istemiyorum. Kesmeyeceğim de. İnşallah çıkılıyordur. İnşallah, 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 inşallah. Kapı ver, kapı ver, kapı, kapı. Lan kapı! Yapma ya. Ya çıkılsa güzel olurdu ya. Oraya çıkıp A V M ile yargı dağıtabilirdik etrafa doğru. Ya da oraya çıkanları vururduk. Devam edelim, devam edelim. O aracı buluruz belki. Daha sağımda bir tane adam var. Dur bakayım, sarı renkli mi olacağız? Patlama. Aynen, aynen. Ah, devam. Her yeri görün istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakın, her yeri görün. Nasıl bir yerdir, ne değildir. Bir station'a gittik, bir de bu tarafa gidelim. Büyük jipi bulamam lazım benim ya. Onun haricinde farklı. Ha de, dere vardı onun içerisinde. Waterfall'dır büyük ihtimalle o ya. Enerji falan basılıyor. Şu soldan biri gidiyor. Neyse boş verin. E tamam tamam hadi. Harici tekne falan yapmamışlar galiba ya. Oo, şuraya bakar mısın? Abi ciddi anlamda var ya, kaliteli yapmışlar gibi. P U B G Mobile ilk defa bir işi düzgün yapmış galiba. Umarım bu haritada bot olmaz ya. Ya şu an var arkadaşlar test zaten de. Adamlar niye kendi kendini patlatıyor acaba? Solunda biri var, boş verin, bottur. Bottur bir bot. Bot. Bot bir dur bot.
Şu arkadaki aracı alacağım arkadaşlar. Diğer aracı bulmam lazım. Abi çok güzel gözüküyor. Koş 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 koş. Bin. Hadi bakalım. Waterfall tarafı bot. Bir dur arkamdan. Ha, lan iki üç tane bot var hem. Onlar birbirine vurur şimdi. Vurun birbirinizi. Burası Georgopol'a benziyor biraz. Oo, buldum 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 arkadaşlar. Ahan da bu, ahan da bu, ahan da bu. Gel bakayım. Oy kanka bir şey diyeyim mi? Bununla var ya, çok canlar yakarız ha. Oo. Sese bak. Yavrum benim ya. Vallahi var ya, efsane güzel ha. Bence gayet güzel olmuş. Bunun üzerinden var ya bak bak. Üzerinden böyle evin içindeki adamı bile vurur bizimkiler ya. Takımla ciddi anlamda güzel olmuş. Waterfall tarafına gideceğim. Çünkü orada suya girmeyi de göstereyim size. Ya sizler oyuna girdiğiniz zaman da aha aynen burası olabilir arkadaşlar. Oy buradan aşağıya uçuluyor. Aynen burada su çıkış yeri. Ha, ölmeyelim. Bura değil o zaman. Nerededir? Bir şey söyleyeyim mi? Atlarsam ölür müyüm acaba? Lan su kalktırıyor. Hey, aa, lan dur. Gidemiyorum ileriye. Su kalktırıyor arkadaşlar. Ana lan ölürsem lan öleceğim. Dur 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 lütfen beyefendi. Beyefendi durar mısınız? Dur şu kayaya tutundum bak. Aha. Kanka buradan düşeriz bak. Ölürüz. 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 Öleceğiz. Lan. Oğlum bak buldum. Aha bak buldum. Oğlum oyunda bak buldum. Dur. Buranın fotoğrafını çekelim. Arkadaşlar bizi bunun için yönlendiriyorlar buraya zaten. Şöyle bildir. Ee, nerede lan bildir? Arkadaşlar bildiri bulamıyorum. Bana bildir ama kimse gösteremez ki şimdi. Hayda. Ee? Ya arkadaş ya bende de şans yok ya. Lan takılıp kaldım.
Arkadaşlar burada takılıp kaldım, yapabileceğim hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Çıkamıyorum da. Yani siz buraya girmeyin. Buraya girmeyin. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Bence güzel bir güncelleme gibi duruyor. Ee, inanın daha iyi olabilir. Daha güzel şeyler yapılabilir. Ama haritada sadece şunu istiyorum ben mesela. Bu haritada ee, şey olması lazım. Herkesin direkt oynayabileceği bir harita olmasını istemiyorum. Mesela burada da rank kasılabilsin. Ya da buranın rank sistemi ayrı olabilir. Ee, haritaların rank sistemi ayrı olabilir mi? Onun, o da olabilir aslında. Çünkü harita çoğaldıkça arkadaşlar, yani harita çoğaldıkça mesela Erangel, Miramar falan filan, Vikendi derken kullanıcılar bölünüyor. Bölündüğü zaman ne oluyor? Erangel'de bir sürü bot atıyor. İşte Miramar'da bot atıyor. Eğlence modları var. İnsanlar dağılıyor. Yani kullanıcılar bir arada toplanmak yerine, çok kalabalık bir oyun olmak yerine her kola ayrılıyor ve daha çok bot oluyor. Ee, bu modun da büyük ihtimalle ben eğlence moduna geleceğini düşünüyorum. Ya burada rank kasılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü yüzde yüz başlamadığı için altmış kişi falan başlayacaktır. Umarım rank kasılabilir. Umarım daha eğlenceli bir hal alabilir. Ee, bence yine de bir P U B G Mobile değişiklik olmuştur diye umut ediyorum. Siz de yorumlara lütfen belirtin. Ee, bence güzel, eğlenceli olacağını düşünüyorum. Sadece sizlere bilgi amaçlı paylaşmak istedim. Bu şekilde dediğim gibi beta'ya girmemizin sebebi de bu zaten. Böyle bug'lar falan da var. Ee, problemli dönemi atlatıp hızlı bir şekilde düzenlemeler yapıp, ama oradan uçunca ne oluyor hala merak ediyorum. Böyle uçmayı isterdim o waterfall'dan. Neler olacağını biz de bilmiyoruz. Gösterdiğim gibi sadece oyuna bir pompalı falan gelmiş. Ee, bu araç gelmiş. Farklı bir harita ama yeşilliği gerçekten olağan derecede üst düzeyde. Ee, yani ilk güncellememiz de bu gelecek. Yani iki üç üç hafta gibi, iki üç hafta gibi kısa bir sürede gelir arkadaşlar. Bizi izleyip destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bay bay.